DASK, Zorunlu Deprem Sigortası. Afetlerde görülen bina hasarlarının maddi karşılığını afet öncesi sigorta yaptırarak alabilirsiniz. DASK, Zorunlu Deprem Sigortası, binalarda depremin doğrudan neden olduğu maddi zararlarla deprem nedeniyle ortaya çıkan yangın, infilak, dev tsunami dalgası ve yer kayması sonucu oluşan maddi zararları teminat altına alan zorunlu sigortayı ifade eder. Nasıl trafik sigortasını her sene yaptırıyorsak, zorunlu deprem sigortasının da her sene yenilenmesi gerekmektedir. Bir kere yaptırmak afet zararlarının karşılanmasını sağlamaz. DASK, depremin doğrudan ya da dolaylı olarak neden olduğu zararları paylaşır ve risk havuzu oluşturur. Sigorta kültürünü yaymayı hedefler. Depreme dayanıklı bina inşasını sağlamaya çalışır. Depremlerin neden olduğu hasarların devlet bütçesindeki yükünü azaltır. Yapı standartlarının uygulanmasına, sağlıklı yapılaşmaya ve modern bir toplumsal yapının oluşturulmasına katkı sağlar. Tüm bunlar zorunlu deprem sigortasının yaygınlaşmasıyla mümkündür.